Irk Lagun, Laguna diye geçen bir Fransız ırkı. E, kombine çeşit diye geçiyor. Etçi ve sütçü bir ırk. E, şu anda bize adaptasyonu gayet güzel, uydu. kırk tane hayvanla başladık. Şu anda yaklaşık iki yüz civarında oldu. İşte doğumlarımız başlayacak yakında. Doğumlarımızla birlikte zannediyorum bir üç yüz elli, üç yüz elli dört yüz civarında bulacağız. Bu projenin yapımında Avrupa Birliği ve İPARD kapsamında e, proje yaptırdık. Bu şekliyle faydalandık. Aynı zamanda alet ekipman olarak da e, aldık. Süt sağım sistemimizi tamamen oradan yaptırdık. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Gayet güzel, kontrolleri çok güzel, e, yardımlaşmamız çok güzel. Yoğurt ve peynir yapıyoruz. Talep ilk önceler yavaştı, şu anda gayet güzel, şu anda yetiştiremiyoruz. E, doğumlarımız da başlamadığı için Niksar'da satıyoruz. E, ama hedeflerimiz arasında Tokat, daha sonra daha dışarıdaki e, şehirlerimiz de var. Yani iki buçuk üç kilolardan başlayıp daha sonra bir kilolara kadar geldiğinde zaten hayvanı e, süt olayını bitirmeye çalışıyoruz. Yaklaşık yedi ay gibi bir sağım yapıyoruz. Yani gayet güzel, şu anda bizi tatmin eden bir karlılığımız var.